Burada paydada iki var. Diğer paydalarımız bir. Her iki tarafı iki ile çarparak paydadan kurtulabiliriz. iki ile bunu çarptığımızda paydalar gider, sadece a kalır. Buradaki parantezi üç ile çarpıyoruz. iki de buradan gelirse altı ile çarpmamız gerekir. Başında da eksi olduğu için eksi altı a, eksi ile eksi artı yaptı, artı altı eşittir diyoruz. iki çarpı a'dan iki a gelir. Bütün harfleri bir tarafa, sayıları diğer tarafa atalım. Burada eksi beş a olur. Eksi beşi diğer tarafa atarsak artı beş a olacaktır. Bir de iki a var. Burada altı kaldı. Sağ taraf yedi a'dır. Sol taraf a'dır. altıdır. yediye böldüğümüzde de a değerini altı bölü yedi olarak buluruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Parantezin içine ortak payda ile yazacak olursak üç çarpı n eksi bir olur. üç n eksi bir payda üç. Eksi birinci kuvvet pay ve paydanın yer değiştirmesi çarpmaya göre ters demektir. Dolayısıyla bu ifade üç bölü üç n eksi bir olacak. Eşittir diyoruz. iki bölü n artı bir'dir. Burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. iki çarpı üç n eksi bir altı n eksi iki olur. üç çarpı n artı bir de üç n artı üç yapar. Harfleri bir tarafa, sayıları diğer tarafa atalım. altı n'den üç n çıktı. üç n kaldı. Eksi iki diğer tarafa artı geçer. üç iki daha beş olur. N'yi yalnız bırakmak için üçe böleriz. N değeri beş bölü üç olarak bulunur. Doğru cevabımız E'dir. K bölü ikiyi parantez üstüne dağıtalım. Burada K bölü iki var. Eksi K bölü iki ile biri çarptık. Eksi K bölü iki oldu. Eksi K bölü iki ile bir bölü ikiyi çarptık. Eksi K bölü dört oldu. Eşittir üç. Paydası da bir. Bunlar birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksiyi aşağıya verelim. Herhangi bir yere verebiliriz bunu. K çarpı bir K'dır. üç çarpı eksi dört de eksi on iki olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. X'e iki veririz. Burası da iki, burası da iki olur. üç bölü iki eksi m denklemi sağladığı için eşittir. iki bölü iki artı m. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı iki altı, üç çarpı m üç m eşittir diyoruz. iki çarpı iki dört, iki çarpı eksi m'den eksi iki m gelir. Bunu sol tarafa atalım. Bunu da sağ tarafa. üç m buradaki eksi artı geçtiği için toplanır. beş m olur. dörtten de altıyı çıkartırsak eksi iki olur. beşe böldüğümüzde m değerini eksi iki bölü beş olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
iki ve beşin ortak katı ondur. Dolayısıyla her iki tarafı on ile çarparak paydalardan kurtulabiliriz. iki ile on sadeleşir, beş olur. Burası beş a olur. on ile üçü çarptığımızda otuz olur. Eksi otuz diyebiliriz. beş ile on sadeleşir, iki olur. iki ile a'yı çarptık. iki a oldu. Şu ikisini yer değiştirelim. beş a'dan iki a çıktı. üç a kaldı. Eksi otuz diğer tarafa artı otuz olarak geçer. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde de a değerini on olarak buluruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu denklemi çözdüğümüzde x'i bulmak istiyoruz. Eğer denklemi çözerken bulmak istediğimiz harf ortadan kalkarsa geriye kalan sayılar için her iki tarafın aynı olması beklenir. Eğer aynıysa bütün reel sayılar için doğrudur. Farklıysa çözüm kümesi boş kümedir. Burada zaten boş küme olarak verilmiş. E, x gittiğinde üç eşittir sıfır ifadesi zaten yanlıştır. Dolayısıyla buradan x'in gitmesi yeterli olacak. N'ye biz iki verirsek iki eksi ikiden sıfır olur. sıfır çarpı x'te de harf ortadan kalkar. Dolayısıyla n değeri iki olmalıdır. Doğru cevap E'dir. Bir denklemde x'i bulmak istediğimizde eğer harfler yok olursa her iki tarafın birbirine eşit olma durumuna bakarız. Eğer eşitse sonsuz sayıda değer vardır. Eşit değilse çözüm kümesi boş kümedir. Burada x var. Sadece bir x var. Burada da bunun gitmesi için, sonsuz sayıda değer olması için x'in katsayısının bir olması gerekir. Dolayısıyla bunu bire eşitlersek a değerinin eksi iki olması gerektiğini anlarız. Eksi iki olduğu zaman x eşittir x olur. Bunlar bu şekilde sadeleşir. bir eşittir bir olur. Bütün değerler için sağlanır. Buna göre a değeri eksi iki olmalıdır. Doğru cevap B'dir. Çözüm kümesinde sonsuz sayıda eleman varsa bir defa bulmak istediğimiz harfin yok olması gerekir. Daha sonra da eşitsizliğin, eşitliğin her iki tarafının aynı sayıda olması gerekiyor. Önce x'i yok edecek sayıya bakalım. A'ya üç vermemiz gerekiyor. üç eksi üç sıfırdır. sıfır çarpı x ortadan kalkar. Sonra eşitliğin sağ tarafında sıfır olduğuna göre sol tarafında da aynı sayının olması gerekir. Bunu sağlayan da b'nin bir değeridir. Sonsuz sayıda eleman olur. üç çarpı bir de üçtür. Doğru cevabımız B seçeneğidir.